İfadelerinden kaç tanesi bir dizi belirtir diye soruyor bana. Unutma, verilen bir fonksiyonun dizi olması için elindeki bütün pozitif tam sayıları teker teker yerine koyabilmen lazım. Yani elindeki bütün pozitif tam sayıları kullanabilmen lazım. Bunun diğer bir anlamı ne? Elindeki fonksiyonun, dikkat et, tanımsız yapan değerlerde kesinlikle bir pozitif tam sayı olmaması lazım. Çünkü tanımsız yapan değerlerde bir pozitif tam sayı olursa sen bunu kullanamazsın. Şimdi bir kere birinci yargıdan başlayalım. Bak, birinci yargı kesirli bir yargı. Kesirli ifadeyi tanımsız yapan değer her zaman paydayı sıfır yapan değerdir. E şu anda paydayı sıfır yapan n değeri iki olduğu için ve bu da bir pozitif tam sayı olduğu için e o zaman sen n gördüğün yere iki yazamıyorsun ki. Bu durumda n gördüğün yere bir pozitif tam sayı yazamadığın için birinci ifadenin bir dizi olması mümkün değil. Hemen geliyorum ikinci ifadeyi tanımsız yapan değerlere. Çift dereceli köklü bir ifadenin tanımsız olması için için ne olması lazımdı? Sıfırdan küçük olması gerekiyordu. E bu durumda n'i eksi sekizden daha küçük yapan değerler bunu tanımsız yapmayacak mı? Yapacak. Peki bu benim umurumda mı? Değil. Çünkü benim dizilerde en gördüğüm yere kim yazmam lazımdı? Pozitif tam sayı yazmam gerekiyordu. Yani şu an tanımsız yapan değerlerde bir pozitif tam sayı olmadığı için benim için bir sıkıntı yok. O zaman ikinci yargı bir dizidir. Geliyorum C n'e. Öncelikle bu ifade kesirli bir ifade. Hemen paydayı sıfır yapan değere baktım. iki n eksi beşi sıfır yapan değer aynı zamanda n'i kaç yapan değer? beş bölü iki yapan değerdir. E beş bölü iki bir pozitif tam sayı mı? Hayır değil. O zaman benim için bir sıkıntı yok. Geldim köklü ifadeye. Köklü ifadenin tanımsız olması için için negatif olması gerekmiyor muydu? Gerekiyordu. Yani n artı dördü sıfırdan küçük yapan değerlere baktım. Attım bunu sağ tarafa. N değeri ne yaptı? Eksi dörtten küçük geldi. Peki eksi dörtten küçük olan bir pozitif tam sayı var mı? Hayır yok. O zaman benim için bir sıkıntı yoksa bu ifade bir dizi belirtti. Geldim D n'e. Logaritmanın tanımsız olması için burasının sıfır veya sıfırdan daha küçük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Hatırla, logaritmayı tanımlı yapan değer neydi? Burasını artı yapan değerdi. E o zaman tanımsız yapan değerse burasını sıfır veya sıfırdan küçük yapan değerlerdir. Eksi dördü sağ tarafa atarsam n ne yaptı? dört eşit veya dörtten küçük geldi. Dikkat et, şu an tanımsız yapan değerlerde pozitif tam sayılar var. Mesela sen n gördüğün yere bir yazsan, iki yazsan, üç yazsan, dört yazsan şu an burası negatif oluyor. E logaritmada hiç burası negatif olabilir miydi? Olamazdı. Bundan dolayı sen n yerine bunları yazamazsın. Yazamadığın için de bu ifadenin bir dizi belirtmesi mümkün değil. Geldim E n'e. Bak şu anda n kare ifadesi bir polinom, polinom fonksiyonu. Yani sen burada n gördüğün yere her şeyi yazarsın. Burada hiçbir sıkıntı yok.
Tek dereceli köklü sayıların tanımsı yapan bir değer olamaz. Burada en gördüğün yere istediğin sayı yaz, bir sıkıntı yok. E aynı şekilde bu zaten sabit sayı, bir sıkıntı yok. O zaman sen burada en gördüğün yere bütün pozitif tam sayı yazabilirsin. Bundan dolayı beşinci ifade dizi belirtir. Yani üç tane ifade bana diziyi vermiş oldu. Dizinin altıncı terimi birinci teriminden kaç fazla diye sormuş. Bir dizinin altıncı terimi için en gördüğüm her yere altı yazacağım. Yazarsam ne gelmiş oldu? on sekiz artı ikiden dolayı yirmi geldi. Aynı şekilde altı artı dörtten dolayı on geldi ve çıkan sonuç iki çıkmış oldu. Birinci terim demek en gördüğün her yere bir yaz demek. E yazarsak da A bir kim gelmiş olacak? N yerine bir koydum. üç artı ikiden dolayı beş geldi. dört artı birden dolayı beş geldi. Yani A birde bir çıkmış oldu. O zaman dizinin altıncı terimi birinci teriminden iki eksi birden dolayı bir fazla çıkmış oldu. Yani cevap da Adana gelmiş oldu. Dizinin kaçıncı terimi beştir diye soruyor. Ne demek bu? Yani diyor ki bana sen n yerine kimi yazarsan çıkan sonuç beş olur diye soruyor. E o zaman ne yapmam lazım? dört n artı on bir bölü n artı biri beşe eşitlemem gerekiyor. İçler dışlar yap. beş n artı beş kime eşit geldi? dört n artı on bire. E bu durumda dört n'i sol tarafa at, beşi sağ tarafa at. N de kime eşit geldi? altıya. Unutma, n yerine yazdığın sayı her zaman terim sayısıdır. Bu durumda altıncı terim bana beşi veriyormuş. Dizinin kaç terimi negatiftir diye soruyor bana. Yani kısaca bunu sıfırdan küçük yapan değerleri istiyor. E karşımızda dikkat et, rasyonel bir eşitsizlik varken ne yapmam lazımdı? Hatırla, tabloya gidip soruyu çözmem lazımdı. Tablo yapmak için de teker teker payı ve paydayı sıfır yapan değerlere ihtiyacım var. Yani üç n eksi otuzu sıfır yapacağım. Buradan n değerim on geldi. N eksi üçü sıfır yapacağım. Buradan da n değerim üç gelmiş oldu. Elde ettiğim n değerleriyle eğer ki tabloya gidersek bu durumda sol taraf eksi sonsuz, sağ taraf artı sonsuz biliyorsun. Birinci n değeri üç geldi. İkinci n değeri on gelmiş oldu. E bunlar tek kat kök. Dikkat et, buradaki n'in katsayısı artı, burası artı, oranları da artı gelecek. O yüzden tabloya artı ile başlıyorum. Tek kat kök eksi, tek kat kök artı geldi. E bizden kimi istiyor? X'leri istiyor. O zaman aradığım yer üç ile on arası çıkmış oldu. Öyleyse dörtten bir başlarım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bana toplamda altı tane terim negatif veriyor. Yani cevap Adana gelmiş oldu. Diziyi pozitif yapan n değerlerin toplamını soruyor. Bunun pozitif olması için çıkan sonuçların artı olması lazım. Peki karşımızda rasyonel bir eşitsizlik varken ne yapacaktık? Dikkat et, tablo yaparak soruyu çözecektik. E, tablo yapmanın ilk olayı neydi? Kök bulmaktı. Bundan dolayı hem payı hem de paydayı ne yapıyorum? sıfır yapan değerleri araştırıyorum. E iki n'i karşı tarafa aktarırsam yirmi eşittir artı iki n geldi. N'in birinci değeri buradan on çıkmış oldu. Eksi dördü sağ tarafa aktarırsak buradan da n'in ikinci değeri kaç gelmiş oldu? dört bölü üç çıkmış oldu. Ve dikkat et, şu an bunlar tek katlı kök. O zaman elde ettiğim köklerle sayı doğrusuna gidersem sol taraf eksi sonsuz, sağ taraf artı sonsuz. Dikkat et, dört bölü üçün sol tarafta olması lazım. Onun da sağ tarafta olması gerekiyor. Şimdi geldim işarete. Pay kısmında n'in önündeki katsayı eksi, payda kısmında artı. Eksinin artı oranı eksi geldiği için tablonun en sağından eksiyle başlıyorum. Tek kat kök artı, tek kat kök eksi geldi. Benden ne istiyor? Pozitif yapan n değerinin toplamını soruyor. Yani benden bu aralıktaki n'lerin toplamını istiyor. E şimdi burası birden daha büyük bir sayı olduğu için o zaman en küçük n değeri iki gelmiş oldu. ikiden bir başlıyorum. Ta ki nereye kadar? dokuza kadar her yeri alıyorum. Çünkü dikkat et, burada eşitlik yok. Yani şu an elindeki bu değerleri alamazsın. E benden ne istiyor? Bunların toplamlarını istiyor. Şimdi hatırla, matematikte birden n'e kadar sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. O zaman ben burada iki, üç, nokta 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 dokuzun toplamı bulacaksam bir eksik yok mu? Var. O zaman buraya bir tane bir ekliyorum. Eklediğim gibi çıkartıyorum ki ifade bozulmasın diye. E o zaman n değerinin dokuz geldiği için burada n gördüğün her yere dokuz yaz. dokuz çarpı on bölü iki soldan geldi. Sağdan da eksi bir gelmiş oldu. E kırk beşten de bir çıkarsa işlemin cevabı kırk dörtte Ceyhan gelmiş oldu. Dizinin kaç terimi tam sayıdır diye sormuş bana. Şimdi soruya başlamadan bir şey göstermek istiyorum. Mesela elimizde dört bölü üç varken sen bunu tam sayılı kesire nasıl çevirecektin? dördü alacaktın, üçe bölecektin, bir kere var üç deyip kalan da bir gelecekti. Burası bu kesrin tam kısmıydı. Hatırla, kalan her zaman kesrin pay kısmı, bölen de payda kısmıydı. Şimdi bu mantıkta sakın unutmuyorsun, kaç terimi tam sayıdır sorularında her zaman bölme işlemi yapacaksın. Bildiğin polinom bölmesi. Yani dört n artı yirmi altıyı alıyorum, n artı ikiye bölüyorum. Kaç kere var? dört kere var. Burası dört n artı sekiz geldi. Hemen bunları birbirinden çıkar. Çıkartırsam da kaç kalmış oldu? on sekiz kalmış oldu. E o zaman burası tam kısım geldi. Dikkat et, kalan her zaman paya, bölen de paydaya gelmiş oldu. İşte bu ifade aslında kime eşit? dört n artı yirmi altı bölü n artı ikiye eşit. Şimdi bana diyor ki buradaki dizinin kaç terimi tam sayıdır? E zaten sol taraf tam sayıyken o zaman sağ tarafta tam sayı gelirse bu ikisinin toplamı tam sayı gelmez mi? Gelir. Sağ tarafın tam sayı gelmesinin içinde paydasının mutlaka ne olması lazım? on sekizin tam bölenleri olması lazım. Ve dikkat et, n değerleri her zaman ne olması gerekiyordu? Pozitif tam sayı olması gerekiyordu.
Peki on sekizi bölen pozitif tam sayılar kimlerdi? bir böler, iki böler, üç böler, başka altı böler, dokuz böler, on sekiz böler. E şimdi bu durumda bunlar kimler yalnız? N artı iki değerleri. Peki buna karşılık gelecek olan n'ler kimler? Bak n artı iki değeri eğer ki bire eşitse o zaman n değeri kaç geldi? Eksi bir. Alamazsın. Neden? Çünkü dizilerdeki n değerlerinin mutlaka ne olması gerekiyordu? Pozitif tam sayı olması gerekiyordu. N artı iki ikiye eşitse buna karşılık gelen n değeri sıfır. Alamazsın. Pozitif tam sayı olması lazım. N artı iki üç ise n'in bir olması lazım. Alabilirsin. N artı iki altı ise n değeri dört alabilirsin. dokuz ise yedi gelecek. on sekiz ise on altı gelecek. Bunların hepsini alabilirim. E bu durumda dört tane n değeri için tam sayı çıktı. Cevap da Bursa gelmiş oldu. Dizinin kaç terimi on iki ile kırk beş arasındadır diye soruyor. Yani ne demek istiyor? Sen bu dizide n yerine kimleri yazarsan çıkan sonuç on iki ile kırk beş arasında olur diye soruyor bana. Yani kısaca ne olacak? Elimizdeki n kare artı iki n eksi üç dizisi on iki ile kırk beş arasında çıkacak. Elimizde böyle bir eşitsizlik varsa ne yapacaktık? Bir sol tarafa bir de sağ tarafa ne yapacağız? Ayrı ayrı bakacağız. İlk önce sol taraftan başlayalım. on iki küçüktür n kare artı iki n eksi üç gelmiş oldu. on ikiyi aldım, sağ tarafa gönderdim. sıfır küçüktür n kare artı iki n eksi on beş gelmiş oldu. Aynı şekilde sağ tarafa bakarsak n kare artı iki n eksi üç ne yaptı? kırk beşten daha küçük geldi. E bunu sol tarafa atarsam n kare artı iki n eksi kırk sekiz değeri sıfırdan küçük yapmış oldu. Elimizde iki tane ikinci derece eşitsizlik var. X ne yapılacak? Tablo ile çözülecek. Peki birden fazla tablo varsa ne yapacaktık? Sistem yapacaktık. Sistem yapmak için de ilk yapmam gereken şey neydi? Kök bulmaktı. O yüzden ilk önce elindeki ifadeleri kökleri bulmak gerekiyor. Bundan dolayı da ne yapıyorum? N kare iki n eksi on beş alıyorum. sıfır eşitliyorum. Çarpanlarına ayır. N'ye n geldi. Artı beş eksi üç geldi. Buradan birinci kök kaç gelecek? Eksi beş gelecek. İkinci kökte kaç gelmiş olacak? Artı üç gelmiş olacak. Aynı şekilde n kare artı iki n eksi kırk sekiz ne yaptım? sıfır eşitledim. Çarpanlara ayırırsam n'e n, sağdan da artı sekiz eksi altı geldi. Buradan yine üçüncü kök kaç gelecek? Eksi sekiz gelecek ve dördüncü kök de altı gelmiş oldu. Şimdi bulduğum köklerde kime gidiyorum? Tabloya gidiyorum. Yalnız tabloyu ne yapacağız? Ortadan ikiye ayıracağız. O yüzden şöyle bir tane çizgi çekiyorum. Sol taraf ne olsun? Eksi sonsuz olsun. Sağ tarafta gittim. Artı sonsuz yazdım. Şimdi elimizde dört tane kök olduğu için hemen yukarıdan aşağı ne yapıyorum? Şu şekilde dört tane çizgi çekiyorum.
bir, iki, üç ve dördüncü kökümüz. En küçük kök kaçtı? Eksi sekizdi. Ardından kim geldi? Eksi beş geldi. Daha sonra üç geldi ve ardından altı gelmiş oldu. Bak elimizdeki ilk eşitsizliği aldım, yukarıya yazdım. Burası sıfır küçüktür. N kare artı iki n eksi on beş gelmiş oldu. İkinciyi de aldım aşağıya yazdım. N kare artı iki n eksi kırk sekiz ne gelmiş oldu? Sıfırdan küçük gelmiş oldu. Şimdi yukarıdaki fonksiyonun kökleri kimlerdi? Hatırlayalım. Bunun kökleri eksi beş ile üçtü. Hemen gittim. Şöyle birer tane tek kat kök olduğu için yuvarlak koydum. Ve eşitlik olmadığı için içini boş bıraktım. Aynı şekilde aşağısının kökleri eksi sekiz altı geldi. Bunlar tek kat kökler ve eşitlik yok. Buradaki n karenin öndeki katsayı artı olduğu için tabloya artı ile başlıyorum. Kök yok artı, tek kat kök eksi, tek kat kök artı, kök yok artı. N karenin önündeki sayı artı. Artı ile başladım. Tek kat kök işaret değiştirdi. Kök yok, kök yok, tek kat kök artı yaptı. Şimdi yukarıdaki fonksiyon benden kim istiyor? Artıları istiyor. O zaman hemen gittim ben burada şöyle artıları taradım. Taradıktan sonra aşağıdaki kimleri istiyor? Eksileri istiyor. Hemen gittim şöyle ne yaptım? Eksileri taradım. O zaman hem yukarıda hem aşağıda taranan kısımlar bizim çözüm aralığımız olmuş oldu. Yalnız dikkat et, dizilerde sen en gördüğün yere kimi yazmak zorundaydın? Pozitif tam sayıları. O zaman şuradaki aralıktan hiçbir şey alamazsın. Çünkü bu aralıkta sadece negatif tam sayılar var. O zaman bu aralıktaki pozitif tam sayı seçersem kim gelmiş olacak buradan? dört ve beş gelmiş olacak. E bunun için de iki tane terim gelmiş olacak. Dizisinin en küçük terimi kaçtır diye soruyor bana. Bak dikkat et, elimizde kim var şu anda? İkinci dereceden bir fonksiyon var. İkinci dereceden fonksiyonun grafiği kimdi? Paraboldü. Peki parabolde kollar yukarı doğru olduğu zaman bu parabolün en küçük değeri nerede bulunuyordu? Tabii ki de tepe noktasının ordinatında. Hatırla, tepe noktası bir R'den bir de K'dan oluşuyordu. Buradaki K değeri bana neyi verecek? Bu parabolün en küçük terimini vermiş olacak. Peki K'yı bulmak için ne yapmak lazım? İlk önce R'yi bulmak lazım. E sen R'nin eksi B bölü iki A olduğunu biliyorsun. Şu an B'miz kim? N'in önündeki katsayı eksi altı geldi. A'mız n karenin önündeki katsayı bir geldi. Buradan da R değeri üç çıkmış oldu. E bu değeri de şuradaki dizide yerine yazarsak soldan dokuz, sağdan eksi on sekiz artı yirmi geldi. Toparlarsak da işlemin cevabı on bir çıkmış oldu. Demek ki bu dizinin en küçük terimi kaçmış? on bir imiş. Buradaki dizinin en küçük terimini benden istiyor. Bak elimizdeki fonksiyon nasıl bir fonksiyon? İkinci dereceden bir fonksiyon. İkinci dereceden fonksiyon grafiği kimdi? Paraboldü. Peki parabolde kollar yukarı doğruyken Parabol alabileceği en küçük sonucu nerede alacaktı? Tepe noktasının ordinatında. Hatırla, tepe noktası bir apsisten bir de ordinat oluşuyordu. Yani bu adam aslında senden burada kimi istiyor? K istiyor. E K'yı bulmak için de neyi yerine yazmak lazım? R yazmak lazım. Hemen R'den başlıyorum. R'miz kim geldi? Eksi B bölü iki A geldi. B'miz n'in önündeki katsayı yani eksi on bir çıktı. A'mız da n karenin önündeki katsayı olduğu için yani iki çarpı ikiden dolayı burası dört gelmiş oldu. R de on bir bölü dört çıktı. Şimdi burada bir dur. Normalde sen K'yı bulman için bu değeri n yerine yazman gerekmiyor mu? Gerekiyor. Fakat dizilerde sen n gördüğün yere pozitif tam sayı yazmak zorunda değil misin? Öylesin. O zaman bu değeri yerine yazamazsın ki. E o zaman ben en küçük terimi nasıl bulacağım? Bak bunu bir açıklayalım. Şimdi eksenleri elimize bir alalım. Aldık. Varsaydım ki, öyle olmak zorunda değil tabii. Şu an sadece varsaydım. Elimizdeki parabol şöyle parabol olsun. Şu an sen bu parabolün tepe noktasının apsis değerini kaç buldun burada? on bir bölü dört buldun. Hatta bu on bir bölü dördün de kime eşit olduğunu bulalım. on biri dörde böldüm. Kaç kere var? iki kere var. sekiz. Şuradan bir üç kaldı. Yanına sıfır koydum. Kaç kere var? yedi kere var. iki nokta yetmiş beş gelecek. Yani şu an bu nokta kime eşit? iki nokta yetmiş beşe eşit. Ama sıkıntı şu. Sen bu noktayı fonksiyon yerine yazamıyorsun. Çünkü elinde bir fonksiyon yok aslında. Dizi var. Peki bu durumda ne yapacaksın? İşte burada bulduğun R değerine en yakın olan pozitif tam sayı yazmak zorundasın. Buradaki R değerine şu an en yakın olan pozitif tam sayı kim? üç. Bak dikkat et. Sen şu an en küçük değeri bulmak istiyorsun ya. E fonksiyonun en küçük değeri şu an burada değil mi normalde? Burada. Ama sen bu değeri yazamadığın için buradaki değeri bulamıyorsun. O zaman ne yapacaksın işte? Buna çok yakın olan yazabileceğim diğer terimi yazacağım ki hani çıkan sonuç yine daha küçük gelsin. Bundan dolayı unutma, eğer ki bu tarz sorularda R'niz böyle rasyonel geliyorsa, yani yerine yazamıyorsanız bu değere yakın olan en küçük olan pozitif tam sayıyı yazmak zorundasınız, haberiniz olsun. E şu an bu değere yakın olan en küçük pozitif tam sayı kaç? üç. O zaman ben burada R'yi üç kabul ettim ve R gördüğüm yere üç yazıyorum. Yani en gördüğüm her yere üç yazıyorum. Yazarsam üçün karesi dokuz, iki çarpı dokuz on sekiz geldi. R gördüğüm yere yani en gördüğüm yere üç yazarsam eksi otuz üç sağdan geldi. Artı kırk da buradan gelmiş oldu. E burası eksi on beş çıktı. Sorunun doğru cevabı da yirmi beş ile Ceyhan gelmiş oldu. Unutma, bu tarz sorularda R ifadesi virgüllü geliyorsa o ifadeye en yakın olan pozitif tam sayı yazacaksın ve soruyu bitireceksin, haberin olsun.
K N dizisi veriliyor. Buna göre A değeri kaçtır diye soruyor bana. E ne yapacağım? İşte buradaki denklemdeki K ikiyi, K beşi, K yediyi şu fonksiyondan bulacağız. Ardından yerine yazıp sonucu içeceğiz. Şimdi K iki bulmak için ne yapacağım? Şu sağdaki değerleri kullanacağım. Şu an n eşittir iki değeri. Burada hangi aralığa düşüyor? üçten daha küçük olduğu için bu fonksiyon düşüyor. O zaman n gördüğüm yere burada ne yaptım? ikiyi yazdım. Yazarsam iki eksi beşten dolayı da eksi üç geldiği için K iki gördüğüm yere eksi üç yazıyorum. K beş nereye düşüyor? üç ile dikkat et, altı aralığına düşüyor. O zaman n gördüğüm yere hemen ben burada beş yazdım. Yazarsam da beşin kübü yüz yirmi beş, dikkat et sağdan da eksi beş gelmiş oldu. yedi değeri altıdan daha büyük bir değer olduğu için yediyi burada yerine yazdım. Burası da kırk dokuz artı a gelmiş oldu. Sağ tarafında sen yüz yetmiş olduğunu biliyorsun. E bir kere buradan kaç çıktı? yüz yirmi çıktı. yüz yirmi kırk dokuzdan ne yaptı? yüz altmış dokuz yaptı. yüz altmış dokuzdan da üç çıkartırsam sol taraf yüz altmış altı, sağ taraf yüz yetmiş geldi. E bu durumda A değeri de dört ile Bursa çıkmış oldu. Genel terimi M N olan dizi verilmiş. Buna göre M beş artı M on nedir diye soruyor bana. Şimdi ben burada M beşi bulunca bu beş değeri nereye yazacağım? İşte buna sağdaki şu bilgiler karar verecek. beş değeri asalsa burada yerine yazacaksın. Değilse aşağıda yerine yazacaksın. E beş asal bir sayı olduğu için o zaman yukarıda n gördüğüm yere beş yazıyorum. iki çarpı beş on geldi. Sağdan beşi ekle on beş yapmış oldu. Aynı şekilde on değeri asal olmayan bir sayı olduğu için aşağıda n gördüğüm yere yazdım. Yazarsam M on değerine gelmiş oldu. onun karesi yüz geldi. Sağdan dördü topla yüz dört gelmiş oldu. X'ini toplarsam da işlemin cevabı yüz on dokuzla Edirne gelmiş olur. Dizisi sabit bir diziymiş. Buna göre R elli değeri kaçtır diye soruyor bana. Şimdi fonksiyonları hatırlıyorsun değil mi? En genel sabit fonksiyon kimdi? Fx eşittir c. Bak bunun güzel bir tanımı vardı. Unutma, şu içindeki bilinmeyen yani değişken eşitliğin diğer tarafında yoksa biz bu tarz fonksiyonlara sabit fonksiyon diyorduk. Dizilerde aynı şey geçerli. Şu içindeki n değişkeni eşitliğin sağ tarafında yoksa bu dizi bir sabit dizidir. E o zaman şurada ne olmaması lazım? N'lerin olmaması lazım. İşte bu n'lerin olmaması için de burasının sıfır ve burasının sıfır olması gerekiyor. E a eksi üç değeri sıfırsa otomatikman a üç gelmiş oldu. B artı iki sıfırsa b de kaç gelmiş oldu? Eksi iki çıkmış oldu. A üç b eksi iki ise aldım onları dizide yerine yazdım. Zaten bunlar gitti. Sağdan da kim gelmiş oldu? üç eksi eksi ikiden dolayı R N dizisi karşıma beş olarak çıkmış oldu. E ben bu dizide n gördüğüm yere elli de yazsam sağ tarafta n olmadığı için çıkan sonuç beş gelecek. Yani cevap Ceyhan gelmiş oldu.
T N sabit bir diziymiş. Buna göre K çarpı T dört nedir diye soruyor bana. Şimdi unutmuyorsun, elinde A çarpı N artı B bölü C çarpı N artı D tarzı dizi varken bu dizi sabit bir dizi ise N'in önündeki katsayılar oranı şuradaki sabitlerin oranı eşit gelmesi gerekiyor. Yani kısaca buradaki üçün dörde oranı neye eşit gelmesi lazım? K'nın on altıya oranı eşit gelmesi lazım. E buradan buraya dört kat varsa buradan buraya dört kat olması gerekiyor. Yani K değeri on iki çıktı. Al bunu dizide yerine yaz. T N kime eşit geldi? üç N artı on iki bölü dört N artı on altıya eşit gelmiş oldu. Bak hatta şöyle yapabilirsin. Yukarısını ben gidip de üç parantezine alsam kim gelecek? N artı dört gelecek. Aşağısını dört parantezine alsam kim gelecek? N artı dört gelmiş olacak. E bunlar da birbirini götürdü. Buradan çıkan sonuçta üç bölü dört çıkmış oldu. Bizden ne istiyor? K çarpı T dört istiyor. K'yı zaten bulmuştuk. E T N de elimizde ise n gördüğün yere dört yaz. Yazsam da sağ tarafta n olmadığı için çıkan sonuç üç bölü dört gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman K değerini on iki bulduk. T dördü üç bölü dört bulduk. Hemen şuradaki dörtler ne yaptı? Birbirini sadeleştirdi. Sorunun doğru cevabı da dokuz ile Adana gelmiş oldu. Y N ve Z N birbirine eşit dizilermiş. Buna göre K kaçtır diye soruyor bana. Ya bu dizilerde hiç uğraşma, hemen değer dene. Mesela burada n gördüğün yerlere bir yaz. Sonuçta bunlar eşit dizilerse Y bir ile Z birin eşit olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. O zaman bu dizide ne yapıyorum? N gördüğüm her yere bir yazdım. Ne geldi? altı artı K bölü bir artı ikiden dolayı kaç geldi? üç gelmiş oldu. Z N'de n gördüğüm her yere bir yazıyorum. dört iki daha altı yaptı. O da altı artı on altı bölü altıyı bana verdi. Bak şuradaki altı ile on altıyı sadeleştirdim. ikiye böldüm sekiz kere var. ikiye böldüm üç kere var. Hemen üç ile altıyı çarp, paya ekle. Soldan altı artı K bölü üç kime eşit geldi? üç çarpı altı on sekiz. sekiz daha yirmi altı bölü üç eşit geldi. E üçler birbirini götürdü. Bu durumda K artı altı yirmi altı ise K değeri de yirmi ile Ceyhan çıkmış oldu.